Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta puanlama yapacağız arkadaşlar. Yani nasıl derseniz böyle bir sürü etabımız olacak. Ben onları bak yanında gördüğünüz gibi A, B, C. Bak bunu göstereyim. Yavaş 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 yavaş. A, B, C, D olarak bloklarla ayarlayacağım. Neyse. Önce bu videoyu donduralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada puanlama var. A en yüksek, B A'nın büyüsü, C B'nin büyüsü, D de en kötü. Burada turuncu renk Miraç'e, sarı renk Muhammed temsil ediyor. Burada hesaplar sonucunda hadi ben ödüllü burada. Hadi bakalım kim kazanacak? Ne düşünüyorsun Miraç? Fikrini alabilir miyiz?
Kesinlikle ben kazanacağım. Buna hiç şüphem yok.
Evet, Miraç diyor kesinlikle ben kazanacağım, bundan hiç şüphem yok. Evet Muhammed Ağa, sen ne düşünüyorsun?
Ben hiçbir şey düşünmeyeceğim. Zaten kral benim, ben kazanacağım.
Muhammed Ağa hiçbir şey düşünmüyor. İlk etabımız yapı kapışması etabına. Geçin buraya. Muhammed buraya geç. Bu yapı kapışması etabı çok kolay olacak bilginize. Miraç sen öbür tarafa geçiyorsun. Burası sarı renk. Geç öbür tarafa, öbür tarafa. Eşya yapacağım. Gördüğünüz gibi burada elmas var. Elmas almayın, almayın elması. Bakacaksınız elmas. Elması yaparak bir tane elmas yani yapacaksınız. Bakalım nasıl olacak.
Elması elmas mı yapacağız?
Evet. Elması elmas yapacaksınız. Arkası bura hayatta kalmadan bu arada ben size göstereyim. Bunu yaparsam. Pardon. Hadi bakalım alın. Şimdi blokları kullanarak Miraç'ım blokları kullanarak şey yapacaksınız yani ince ince bir blokluk böyle görsel olarak yapacaksınız. Görsel olarak sadece. Onu biliyor değil mi sana, ben anlattım zaten. Böyle bakarak blokları alarak yapın. Ben ise arkadaşlar size etapları göstereyim. Bu etaptan sonra parkur etabında geleceğiz. Parkuru çok kolay yaptık bilerek. Çünkü hemen geçsinler diye hiç uğraşamam. Burada böyle direkt atlayıp bitiyor. Burada ikisi kılıç alacak. Buraya geçecek. Ben buraya birkaç tane zombi koyacağım. Ve zombilerle kim daha iyi savaşırsa onu koyacağım. Burası en zor etap. Burayı yapmak için çok uğraştık. Burada atları kendileri evcilleştirip blok yap. Biraz blok blok.
Blok bu işte.
Ama beton kullan yani, değil. Buradan da atları kendileri evcilleştirip bu çizginin gerisinden 3 renge başlayacaklar. Buraya çıkacaklar sonra. Buradan buraya atlayacaklar. Ve burada da okçuluk yapacaklar. Ve son etap burada PvP atıp kim daha iyi yaparsa onu da birinciyi koyacağım. Elimde bir tane kitap var. Bu kitaba puan durumlarını yazıyor saha diye. Kanalıma abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Bunların yapısı bitsin. Ben geri başlatacağım.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi burada elmaslar yapılıyor. Muhammed yaptı, beğenmedi, geri kırdı, elmaslar yapıyor. Ben bu etapta Miraç'ın elması gerçekten saha eser. Ben çok beğendim. Belki Miraç ağlabilir. Miraç yeşillik yok dedim sana. Yeşil yok elmasta.
Tamam, niye şey yapıyorsun?
Muhammed. Oğlum betonu kır. Bak şu betonu, elması kullanma. Betonu kır. Bir genişlet biraz daha. Biraz daha iyi yanına. Hadi. Alanın var mı? Biraz genişletebilirsin. Gördüğünüz gibi elması harika. Etaplar daha bitmedi. Daha çok etap var. O yüzden burada size bunları tanıştırayım. Burada Miraç'ın ineği Mehmet var. Mehmet. Burada da Muhammed'in eşeği Doru. Doru çizgi filmde at ama bunu nasılsa eşek koymuş. Biraz saçma olmuş. Mesut bak yeşil yeşil Miraç anlamıyor musun? Bak puan kaybedersin. Yeşil bir şey değil. Onu böyle başka bir renkle kapat. Muhammed şunları kır diyorum. Kır şu ortadaki blokları. Orada blokları kır Muhammedciğim. Kır kır. Bak bunu kullan. Gel atıyorum sana gel. Şunu kullan bak atıyorum. Attıklarımı kullan gel. Aha. Bu. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Bundan daha yaparsın. Anladın mı Muhammedciğim? Hadi bakalım. 10 dakikaları var. Hızlı olsun. Çok hızlı ol. Çok. Alan yaptım. Arkadaşlar bu nedir la? Bu nedir? Bu nasıl elmas? Bu nasıl elmas? Bu adamın kafası mı elim belli değil. Bir elmasa bak, bir de Muhammed'in elmasına bakın. Bir buna bakın arkadaşlar. Ha bir de buna bakın ne? Çok fark var ya. Bak bir de buna bakın. Buna. Bir de buna bakın. En azından çok fark yok. Bak Miraç en azından şeyler yapmış. Size bir söyleyeyim mi? Bir ipucu veriyorum. Dış renginiz hatalı. Dış renginizi bununla kullanacaksınız. Atıyorum size. Dış renginizi bu blokla kullanmanız lazım. Bakın bunda daha uyumlu. Miraç'cığım dış rengini bu blokla kullan. Bu blok daha uyumlu. Muhammedciğim dış rengini bu blokla kullan. Bak bu blok daha uyumlu. Hadi bu bloklarla yapın eserinizi. Geri geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Işıkları yap.
Akşama doğru sonunda etaplar bitti.
Muhammed'e bakabilir miyim artık?
Allah aşkına
İlk önce Muhammed.
şuna bir bakın.
Tamam.
Bunu hiç Miraç'a bak be Allah aşkına.
Bekleme, açılıyor, bekle. Gel buraya.
Yani ben böyle bir şeylik görmedim. Saheserlik. Miraç'ın gerçekten bak bak bak.
Ya bakıyorum.
Ne güzel oldu. Bir şeye bak, bir elmasa bak. Bir kendikine bak, bir şeye bak. Neyse. Şimdi arkadaşlar soruyorum. Miraç'a vereceğim puan. Şöyle bir bakayım iyicene. Şöyle iyicene bir bakalım.
Renk uyumu olmadı yoksa çok güzel.
Evet, renk iyi olmadığı için puan kıracağım. Normal 8 zaten yani hiç elmasa benzemiyor.
Ben de öyle yaptım.
Şimdi buradan bloklarımızı alıyoruz.
Şuna bak ya, bir de göz yapmayı utanmadan.
Sarı renk gelin. Buraya hemen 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 hemen.
Evet, gündüz yaptım.
Tam yapacağım, gelin.
Dur geliyorum.
Heh.
Bir bakar mısın ne yapmış?
Evet. Ne? Miraç'a vereceğim puan. Miraç'a vereceğim puan. İlk tur Miraç bu puanı aldı. Muhammed ise bu puanı aldı. Ve 1-0 Muhammed daha önde. Defterimize de not alalım.
Muhammed daha önde.
Ay pardon, 1-0 Miraç önde. Notumuzu alıyoruz. Ve 0. Evet. Durum bu kadar.
Sabah yap.
Kasaba yapacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parkur etabına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkinci tur ve parkur etabı. Parkur acayip kolay. İyi, çünkü kolay yaptım. Hiç uğraşamam. Uzun parkur mu yapacağım?
Muhammed iki geçiyor.
Muhammed bir blok gerisi, bir blok, bir blok.
Bir. Tam
Miraç'ın bir blok gerisi. 3 deyince başlayın. 1, 2, 3 basa. Sakin olun, yavaş olun, yavaş. Hareket etmenize gerek yok. Yavaş yapın, yavaş. Muhammed önde gidiyor. Muhammed önde gidiyor. Muhammed yapamadı, yapamadı. Miraç yavaş git. Miraç yapamadı. Orada iki kere gideceğim Miraç. Parkurda Muhammed daha iyi arkadaşlar. Ama Miraç da kazanabilir. Muhammed devam ediyor. Muhammed devam ediyor. Bakalım Muhammed ne yapacak? Muhammed yapamadı. Hiçbiri suya düşemedi. Parkurda tabii heyecan yok. Muhammed yavaş yap. Sakin ol. Burada iki kere yap. Hayır, yardımcı oluyorum Miraç'a. İki kere yap Miraç, iki kere. İki kere bak lazım. Bakalım Muhammed Ağa kazanabilecek mi? Ve Muhammed Ağa yarışmanın birincisi oldu. Ama Muhammed'e tam puan vermeyeceğim tabii ki de. O da düştü. Bloklarımızı alalım. Muhammed'e vereceğim puan.
B. Miraç'a vereceğim puan C. Durum beraber oldu.
Yok yapamıyorum.
Neyse yapamıyorsun, yapamıyorum. Miraç bir hala. Muhammed seçeceğiz. Sil. Bu sesil kız. Durum 1-1 oldu. Hemen 3. etaba geçelim hemen. Geçin siz hemen 3. etaba şeyine. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Geçin. Zırhlarınızı kuşanın. Yani ortadaki sandığı almayın. Sandık diyorum.
Yardım edin.
Onu kır. Kır. İki kere böyle hızlı bas. Sandıktan malzememizi alın. Hızlı giyin hadi. Kapıya girin, kapacağım. Hani çıkış yok. Gir Mehmet. Gir Mehmet, ben açacağım. Ben açıyorum biraz kapıyı. Gir Mehmet. Kapat. Hazırsanız hava durumunu ayarlardan bir şey yapmam lazım. Bunu kolay alıyorum. Bak sizin için normal alıyorum. Yani şey olmasın. Ve hava durumunda gece yapmak zorundayız. Mehmetciğim. Yağmur yağıyor. Ay başlamıyorum böyle bir şey. Daha zombi gelmedi, merak etmeyin. Vur vur vur. Bu ne, bu ne? Korkmayın. Ya, yemeğiniz var, yemeğiniz var. Savurun, sen orada bir yerde beklemeyin. Evet, öldü. Neyse bu etap çok bir zombi koydum. Biraz geri gel. O zaman ayarlardan kolay açayım, kolay. Kolay aldım. Hadi gelin. Üf, ne oldu? Bomba patladı. <laughs> Neyse arkadaşlar ben geri ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda yarışma geri başladı. Ben işte Creeper'ı uzaklaştırıyorum. İki zombi koydum. Ve iki zombi yenmeyi başardı. Ya, öyle artık ya. 5 zombi geliyor, hazırlanın. 1, 2, 3. Bir sen çok şanslısın. Sana o yüzden az koydum. Biraz küçük zombi denk geldi.
Yok bana.
Hadi biraz göreyim seni. Hızlı vur bak biraz. Hep olduğu yere bekle Bilal. O sıkıntı biraz. Biraz can yiyin. Yemek de olsun, yemek yiyin. Hayır ben niye şey diyorsun? Muhammed öldü. Mira'nın küçük zombi çıkmasına rağmen Muhammed Taha öldü. Bu etap bitti.
Ben kazandım.
Bu etap harbi bitti.
Yo, o da öldürmesi lazım. Kapımı açın.
Artık yarışıcısınız.
Ama o da öldürmesi lazım.
Nasıl?
Lazım yani. Önce içini hep öldürüyordu.
Evet, kanalda bir tane YouTuber'imiz vardı. O hep öldürüyordu. Gel bakalım Muhammed. Gel bakalım Muhammed. Muhammed kaybetti arkadaşlar. Miraç kazandı. Ara farklı Miraç koydu Muhammed'e koydu. Çok pis. Muhammed çok kötü oynuyor.
Ben niye kaybettim biliyor musun? Şu artı olduğu için. Vuramadım insanlara.
Ben şimdi kitabımı
Yapmasın. Ama sus Muhammed ya.
Nasıl konuşuyor lan öyle sen koydun muydu? Nasıl oyun o?
Evet arkadaşlar. Dördüncü etaba hoş geldiniz. Ve bu etap yarışma. 3 derece yarışma başlayacak. 1, 2, 3. Başla. İlk kere basıp atıp koşturabilirsiniz. Zıplayın, bir şeyler yapın. Muhammed Taha önde. Bir şeyin kazanan kim oldu? O zombi PBB'si.
Ne bileyim ben şimdi.
Miraç,
Muhammed Taha.
Ben.
Miraç. Miraç oldu.
Evet, Miraç oldu.
Kazandım. Kazandım.
Tamam.
Hayır ben kazandım.
Ben kazandım.
Kim kazandı?
Ben kazandım.
Kim kazandı? Ben bilmiyorum.
Ben kazandım. Ben? Yalancı.
Evet arkadaşlar, PBB etabı da bitti. Yazıyorum. Miraç 3-2. Ve Muhammed yarışmayı kazandığına göre durum 3-3.
Ben bu atımı evcilleştireyim mi?
Yok, durum 2-2 pardon. Evet arkadaşlar, durum 2-2. Değiştir hadi.
Hemen yeni kitaba gidelim bence, bir şey yapma yani. Yaratıcı yapmana gerek yok.
Diğer etaba geçelim.
Atamla giderim ben.
Tamam yeni geçiyoruz.
Bakalım ne olacak.
Bu değil mi?
Bekleyin beni UYT'de. Ben bunları yanlış doldurduğum için.
Ben atla gidiyorum. Muhammed neyle geliyor?
Atla niye gidiyorsun? Nereye bağlayacaksın atı?
Daha hızlı. Bağlamıyorum ki, sadece gidiyorum.
İlk turu kim kazandı? Miraç kazandı. İkinci tur Muhammed kazandı. O zaman bunu bekle.
Al verdim işte.
Bekle, şunları bir kıralım. Bekleyin beni oraya. İlk turu Miraç kazandı.
Lan Muhammed sen niye atınla gelmeye çalışıyorsun? Zaten gelmişsin.
İkinci tur kazandı.
Yürüsen geleceksin.
Üçüncü turda
Oğlum Muhammed niye böyle yapıyor?
atla gelme Muhammed, atla gelme.
E zaten yürüsen geleceğim, ben uzaktaydım diye geliyorum.
Ve sen kaçıncı tur kazanmışsın? 2-2 değil mi durum?
Hı.
Yo bir dakika, kaç kaç lan durum? İlk tur 2-1. İlk tur Miraç kazandı. İkinci tur Muhammed kazandı. Üçüncü tur kim kazandı?
Ya yap, vurma.
Onu da Miraç kazandı. Ama sakin ol biraz.
Vurma ya.
Tamam, sakin olun. Allah Allah, bir sakin ol, sakin ol.
Vurma.
Ölsün bırak zaten şey bir değil ya.
Gel lan buraya.
Al işte, al işte. Yine kavga ediyorlar. Kavga ettikleri yazalım yok. Tamam. Durum 3-2.
Geliyorum. Üçüncü, dördüncü, kaçıncı etabımız bu?
Ya atıma niye vuruyorsun Muhammed?
Sen de vurdun.
Beşinci etabınız.
Geçtik.
Beşinci etabınız. Su etabı. Herkes çıksın. Herkes çıksın.
Ya oynanmıyor ki. Muhammed yapıyor. Senin
Tamam, sakin ol.
Anne değil mi? Değil mi? Videodayız. Videoda. Videoda. Arkadaşlar videodayız. Biraz sakin olun. 3 tane atlayacaksın ve bu atlamam kolay, çok kolay. Muhammed daha kolay.
Tamam hadi.
Artı olduğu için Muhammed daha kolay. Atlıyorum. Muhammed tekte atladı.
Güzel anlattı beni.
Yok yok, Muhammed tekte atladı.
Nasıl?
Muhammed A aldı. Görmedim, tekte aldı.
Herkes böyle yapamıyor.
Olsun ya, herkes yapma.
Hep benden gururlu yapıyor.
Miraç D aldı. Kaç kaç oldu? Durumumuz kaç kaç yazmışız? 2 2, o zaman Muhammed 3 oluyor. Daha etap var. 3 2. Sen bunu tutarsan ben koyayım.
Miraç, bu senin yerinde. Benimkini niye aldın?
Geçin. Diğer kaçıncı?
Benimkini aldın niye Berat?
1, 2, 3, 4, 6. etaba hoş geldiniz.
Olsa sana ben ikini almam Allah.
6. etaba hoş geldiniz.
Ne yapacağım?
Şuradaki deliğe.
Tamam hadi.
Aha böyle siz yanına kadar yapacaksınız. Renklerinize göre ben biliyorum. Atlar.
Basayım.
Öyle değil bak, ayarlayacaksınız. Biraz havaya kaldırmanız lazım. Öyle tam orta tutarak olmuyor biraz.
Çektim.
Az kaldı Miraç. Hadi Miraç, güveniyorum sana. Mehmet sana güveniyorum. Attım mı yok. Sık yanmadı. İstediğiniz silah çevirebilirsiniz. İster arbelet ister ok. Şimdi hadi.
Bastım.
Bu ok atabı niye bu kadar böyle şey? Sakin atın. Düşünerek atın. Hesaplayın bunu. Tam çizgiden havadan biraz
Ya bir dakika, ben bunu kullanmayacağım.
bırakın. Oo Miraç şey dedin. Oo Miraç kaç hava yedirdin? Helal lan, gıdımını sana de. Miraç gıdımını kim atacak? Ay Miraç gıdımından döndü. Gıdımından döndü. Muhammed. Muhammed atamadı, çok kötü attı. Miraç. Miraç atamadı, çok kötü attı. Ay gıdımından geçti arkadaşlar.
Hadi şuraya gitmek.
İnanılmaz. Hadi Miraç. Vurdu.
Lan Miraç'ın vurmadı.
Vurdu. Vurdu.
Yanmadı ama.
Çünkü vurdu, bilerek yapmadı. Vurdu. Vallahi vurdu. Vurdu vurdu, ben gördüm.
Ha vurdum.
Bak ama sen de vuramıyorsun, görüyor musun? Vurdum Miraç.
Ne yaptın? Tam vuruyordun.
Tam gıdımında vurdum Miraç. Ben gördüm arkadaşlar. Kamera kayıtını.
Hadi hemen diğerine.
Evet. Gözükmez ama vurdu vallahi.
Son hesap mı?
Son etap. Aa, eşitlik var.
Ya ben kazanamam ki ya. Ya kesin artı olduğu için kazanamayacağım ya.
Eşitlik var arkadaşlar. Dur yazalım şurada.
Eşitlik var.
3 3. 7 etabın 3'ünü Miraç, 3'ünü şey kazanınca geriye bir etap kalıyor. Zırhlarınızı kusanın, altın elmayı da kusanın ve yarış başlasın. Bakalım. Var, bir tane var. Büyülü altın elma var bir tane.
Ne yapıyorsun burada?
Bir tane altın elmanız olması lazım.
Var var ne yapıyorsun?
PvP dersiniz.
PvP.
Yani dövüşeceksiniz kısaca. Öldüren kazanır. Öldüren direkt A veriyorum. Kaybeden direkt D vereceğim. Bakalım büyük ödülün sahibi kim olacak? Koyuncuk çık buradan. Çık koyuncuk. Koyuncuk çık çık çık. Altın elmanız var değil mi bir tane büyülü?
Evet benim.
Bir 64 stek elmas.
Evet. Evet hadi başlayalım.
Direkt altın elmayı gerek maç basası Muhammed de başlar. Heyecan dorukta arkadaşlar. Kamera kayıtları büyük olarak gösteriyor. Bakalım kim kazanacak. Lavlara dikkat edin.
Benim kare olduğu için vuramıyorum.
Sakin.
Denk getiremiyorum ya.
Ne yapalım?
Ara sıra ayrılabilirsiniz. Canınız varsa yemek yiyebilirsiniz. Kaçabilirsiniz. Kaçabilirsiniz. İlla vurmak zorunda değilsiniz. Kaçın. Bir köşeye doğru.
Sıkıştırdı beni.
Ama o büyü ne? Ha, altın elma büyüsü değil mi? Pardon. Ve dikkat et, lava sakın düşersen her şey biter.
Ve sen kesin Miracı tutacaksın ha.
Hayır, kimse tutmuyorum. Akma videonun şeyini çıkarma. Buraya git, adaletli. İkiniz de kazandınız. İkiniz çok emek verdiniz. İkinizi de tutuyorum. Bakalım kim kazanacak? Ölen yok. Hala ölen yok. Kazanan Miraç.
Ama haksızlık bu ya.
Tamam. Hadi lütfen lütfen lütfen. Ve
Bakın ne yapacağız şimdi? Buraya da blok tutup taktım lan. Çıkın dışarı çıkacağım.
kazanan Miraç. Hemen. Evet arkadaşlar.
Nasıl oluyor ya?
Yarışmanın kazananı Miraç oldu. Direkt A koyuyorum yani. Normal dediğim gibi de. Şuradan git. Bu arada ben söylemem gerekirse Muhammed yarışmayı kazanır diye düşündüm ilk başta. Çünkü Muhammed'de biz daha çok Minecraft oynuyorduk. Ama Miraç'ın kazanması. Bana da gel. Gel.
Ne?
Ödülüne gel. Elmas ödülü var ya.
Hani?
Şeyde var. Şeyde.
Geliyorum.
Büyük ödülün sahibi Miraç Pektaş. Gördüğünüz gibi burada Miraç'a kazananlar zümrüt blok, elmas blok, altın blok ve netherite blok. İki tane zırh, bir tane netherite, bir tane elmas ve zümrüt.
Abi ben gidiyorum orayı.
Yani zümrüt külçesi, altın külçesi, netherite külçesi, netherite'lar çok verdim bilerek. Ve elmas külçesi. Burada da blokları kırmak için balta var. Gel artık Miraç'ım. Gel artık gel. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Öldürdüm. Mehmet. Mehmet gel Mehmet. Ödülümüzü alalım.
Bak arkadaşlar, şimdi size bir not bırakmak istiyorum. Biz bunu full eğlence için yaptık bilginize. Hiç şey için yapmadık. Tam bağırışmalar olmuş olabilir, bir şeyler olmuş olabilir. Ailemin sesi duyulmuş olabilir. Kusura bakmayın ama böyle bir video yaptık. Arkadaşlar bu arada bu alan kolay yapmadık. Telefondan olduğumuz için komut kullanmadan yeminle blokları tek tek koyduk. Etapları olabildiğince kolaylaştırmaya çalıştım. Aklıma ne gelirse koymaya çalıştım. Umarım kötü bir niyetim olmamıştır arkadaşlar.
Sen de göster.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursunuz umarım.
Son konuşmayı ben yapayım.
Bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kazandım.
Şimdi kazanan konuşacak.
Bir dahaki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kazandım. Bir dahaki yarışmalarda, bir dahaki etaplarda her şeyde Muhammed ve Berat'ı yeneceğim. Çok yetenekliyim. Hatta ben Minecraft'ı bu ikisini öğrettim. O yüzden ben bunlardan daha iyi Minecraft bilgim var. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Ve kitapta da abone olup like atmayı unutmayın diye bir not vardı. Fark edenler yoruma yazsın. Ben fark ettim abi diyenler yoruma yazsın. Ve Miraç al bu kitabı da sana teslim ediyorum.
Gel bakalım.
Şöyle Miraç ödüllerin önünde dur bakayım.
Ödüllerin duruyor.
Senin videoyu öyle kapatalım. Şöyle mesela bir ya.
Bıçaklı şöyle.
Şöyle bıçakla kazanan. Ve tebrik ediyorum Miraç. Arkadaşlar bay bay.
Bir dakika Berat'ım. Evet, çok kazandım. Görüşürüz.
Bay bay.